Kur'an-ı Kerim'de ilk inen ayet nedir? Hangisidir?
Yaratan Rabbin adıyla oku.
Çok güzel. Şunu soracağım. Yani Allah neden ilk ayetinde bize oku demiş? Ortada kitap yok, bir şey yok, ilim yok.
Allah şey diyor hani aynaya baktığınızda bile benden bir şey göreceksiniz diyor. Allah büyüktür. Bir kalemin bir yaratıcısı varsa bizim de bir yaratıcımız vardır. Yaratan Rabbinin adıyla okusunlar, Allah'a ibadet etsinler. Benim tek isteğim o. Hani böyle diyoruz diye de şey değiliz hani sonuçta. Böyle ateist mateist değiliz. Elhamdülillah şükür orucumuzu tutuyoruz, ediyoruz. Sadece hani bu hobi amaçlı bir şey yaptım ben.
İlk indirilen ayet hangisidir?
Abi onları bana sorma. Çok ciddiyim.
Hiç duymadın mı?
Ya duymadım abi, ne yalan konuşayım.
Kur'an-ı Kerim'de ilk inen ayet hangisidir?
Bilmiyorum.
Daha önce duymuş muydun?
Hayır.
Müslümansın herhalde.
Müslüman.
Kur'an-ı Kerim'de ilk inen ayet hangisidir?
Yani pek şahsen dinle şeyim yok. Sadece iyi bir insan olmaya çalışıyorum.
Birçok kez duydum ama şu an aklıma gelmiyor ne yazık ki.